F beş A B Freedom Fighter düşük maliyeti olan ve kolay bakım yapabilen bir gelişmiş eğitim uçağıdır. S S C B ve Doğu blokundaki karşılığı MiG yirmi bir'dir. İlk uçuşunu F beş A için otuz Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda, F beş E Tiger iki için on bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde yapmıştır. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri'nde Top Gun tarzı savaş eğitim okullarında eğitim uçağı olarak kullanılmaktadır. Ucuz maliyeti olması sebebiyle daha çok zayıf ekonomili ülkelerin tercihi olmuştur. F beş çok amaçlı bir uçaktır ve çok yüksek manevra kabiliyeti vardır. Hava savaşları için Sidewinder füzeleri taşıyabilir. Kara saldırıları için de bomba ve roket taşımaktadır. F beş B adında iki kişilik eğitim sürümü, ayrıca R F beş adında bir fotokeşif sürümü vardır. F beş pek çok ülkede lisans altında üretilmektedir. F beş N düşman modeli. F beşin diğer türevlerinin yanı sıra F beş N adında yeni bir türev daha bulunmaktadır. Amerika donanması eğitim amaçlı kullanmak üzere durumları iyi olan İsviçre Hava Kuvvetleri'nin kullanımı dışı kırk dört adet F beş E Tiger iki uçağını satın alarak bazı düşman unsurlarıyla donatmış ve F beş N Tiger iki şeklinde yeni bir türev ortaya çıkarmıştır. Düşman unsuru olarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ürettiği MiG yirmi beş Foxbat ve diğer MiG unsurlarının donanımları kullanılmıştır. Telsiz konuşmalarında Amerikan Hava Kuvvetleri MiG yirmi beş olarak tanımlanır. Teknik özellikleri: Mürettebat bir kişi, uzunluk on dört nokta otuz beş metre, yükseklik dört nokta on metre, kanat açıklığı yedi nokta seksen beş metre, kanat alanı on yedi nokta yirmi sekiz metreküp, yüklü ağırlığı dokuz bin üç yüz kilogram, motor iki X General Electric J seksen beş, itiş gücü on beş nokta beş knot, maksimum hız bin beş yüz yirmi altı kilometre saat, bir nokta iki Mach, menzil bin sekiz yüz on beş kilometre, çıkabildiği maksimum yükseklik on beş bin dört yüz metre, durumu serviste. Silahlandırma: top iki çarpı yirmi milimetre M otuz dokuz A iki top, havadan havaya muharebe füzeleri A I M dokuz, A I M yedi, A I M yüz yirmi, havadan karaya taarruz füzeleri A G M, A G M altmış beş E, A G M seksen dört, A G M seksen sekiz A, Typhoon üç, bombalar M K seksen iki, M K seksen dört, G B U yirmi dört, G B U kırk dokuz, G B U elli iki ve G B U elli sekiz. F beşi hala aktif kullanan ülkeler: Avusturya, Bahreyn, Botswana, Şili, Etiyopya, Honduras, Endonezya, Güney Kore, İran, Ürdün, Kenya, Meksika, Fas, Norveç, Pakistan, Paraguay, Tayvan, Suudi Arabistan, Singapur, Güney Kore, İspanya, Sudan, İsviçre, Tayland, Tunus, Türkiye, Ürdün, Venezuela, Vietnam, Yemen. Eski kullanıcıları: Kanada, Yunanistan, Malezya, Hollanda, Filipinler, Güney Vietnam ve Amerika Birleşik Devletleri. F beşin Türkiye tarihi. bin dokuz yüz altmış beş yılından günümüze kadar toplam iki yüz otuz iki adet F beş uçağı Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmiştir. İlk F beş uçakları Aralık bin dokuz yüz altmış beş tarihinde gemiyle Türkiye'ye getirilmiştir. Türk Hava Kuvvetleri tarihinde ilk kez yirmi üç Kasım bin dokuz yüz altmış altı tarihinde F beş A uçakları tarafından Atlantik Okyanusu havadan geçilmiştir.
iki bin iki yılında kırk sekiz adet uçak modernize edilerek F beş iki bin adı verilmiştir. yüz otuz iki, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz altmış bir, yüz altmış iki ve yüz seksen dördüncü Filo Komutanlıklarında av önleme, av bombardıman ve keşif rollerinde görev yapmıştır. bin dokuz yüz altmış altı yetmiş bir yılları arasında Coşkun Akrotimi F beş uçaklarıyla uçmuştur. F beş uçakları hali hazırda yüz otuz üçüncü ve yüz otuz dördüncü Filo Komutanlıklarında görev yapmaktadır. Türk Yıldızları Akromatimi bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren F beş uçakları ile uçmaktadır.